R D R ikide paranın altında kaldık. Evet arkadaşlar, yine ben, bugün bizim obanın Kamil'i ile beraber kumarhane soyacağız.
Ah, there you are, dear boy.
Güne şehirde güzel bir sabahla başladık.
Yes, here I am. Well, we're going to need to get you smartened up a bit.
İnsanlardan ve şehirden o kadar uzun bir süre uzak kalınca insan bir tuhaf oluyor.
Why? Well, you can't play at the tables on a Lannahechee riverboat looking like this.
Neyse şehirde Kamil ile buluştuk, ulan köylü bu kılık kıyafet ne dedi, kalktı bizi elbiseciye götürdü, şöyle janti bir takım aldık ve doğru faytona atladığımız gibi limana gittik.
No. Tonight, gentlemen, the place they'll take.
Plan ne bilmiyorum ama bu defa vurdu kırdı yok belli oldu, silahları faytona bıraktık.
Luck, sir. How wonderful to see you all. All patrons to hand over their guns.
Sonunda üstüm kirlenmeyecek bu şekilde takılırım bugünlük, belki manitada yaparız belli mi olur.
But don't lose too much money or you'll...
Gemiye geçtik, Kamil sahte jeton yapmış onlarla oyna dedi, anlamaz bu salaklar.
Are you joining us? So, how are we all, gentlemen?
Neyse masada dört kişi başladık, kaldık iki kişi, en son bunu da üttüm, elindeki son parayı da aldım.
I guess it's just you. I...
Başladı hemen ağlamaya gittim, beş yüz dolarla oldu dört bin dolar.
Shit. Sir. Well, I heard there was a big one watch.
Kendine yediremedi, parası kalmayınca elimde bir saat var, gemideki güvenli kasada duruyor, ona karşılık beş yüz dolar sayar mısın dedi, tamam dedim.
Look at you. And upstairs. It's worth more than you. Any more time here.
Amaç zaten kasanın yerini öğrenmek, ben bunu yine yendim ve mızıkçılık etmeden kasanın yerini göstermesini istedim.
God damn you! No offense. None taken. Well played, sir. Out for me.
Bizim Kamil meğer beni bekliyormuş, kasanın yerini öğrenmiş benden önce. Adamı etkisiz hale getirdikten sonra, kasayı başladım yağmalamaya.
Guess you were...
Bugün de boka battın oğlum Arthur kaç derken güvelikler gelmeye başladı, bir ona bir buna derken yine olduk kiralık katil, arada masumlar da gitti ama olsun.
There must be three thousand.
Atladık gemiden denize doğru karaya çıktık.
Well, right.
Arkadaşlar serinin devamı için abone ol ve beğen.
Give it back down.